Sayın Müzeyyen Şevkin, buyurun Sayın Şevkin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz İçişleri Bakanlığı'nın temelde ülke insanımızın güvenlik ve huzurundan sorumlu olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ama Sayın Bakan, dün yurtta bir çocuğumuzun kafası kesildi, bir kaçak yurtta çocuklarımızı kurtaramadınız. Dün Kayseri'de ve Adana'da kadın cinayeti işlendiğine kadınlarımızı koruyamıyorsunuz Sayın Bakan. Sizin göreviniz bu ülkenin güvenliğini korumak. Ancak her gün ülkemizin bir yerinde kadın cinayetleri, kadına şiddet, çocuklara taciz ve tecavüzler has safhadayken, diğer yandan öğrenciler, gazeteciler, siyasetçiler saldırıya uğramaktayken ne yazık ki failleri bulup bunları cezalandırmak ve adalete teslim etmekten uzaksınız. Nefes alamıyoruz artık Sayın Bakan. Özgürlükler konusunda nefes alamıyoruz. Demokrasi konusunda nefes alamıyoruz. Ekonomi konusunda nefes alamıyoruz artık. Yine ülkemiz insanlarını afetlere karşı korumakla görevlisiniz. Burada da sınıfta kaldınız. Geçtiğimiz hafta hepinizin bildiği gibi Giresun Şebinkarahisar'da bir atık barajı patladı arkadaşlar. Ve bu baraj bir çevre binlerce ton kimyasal bir çevre felaketi oluşturdu. Ancak siz ne yaptınız bu konuda Sayın Bakan? Çok merak ediyorum doğrusu. Yine Marmara Denizi'nde müsilaj gibi bir biyolojik afet yaşanırken, günlerdir İstanbul'un Anadolu yakasında insanlar kokudan uyuyamazken AFAD bırakın bu konuyla ilgilenmeyi, bölgeye ziyarete dahi gitmedi arkadaşlar. Bütün görevi beton lobisi temsilcisi haline gelen Çevre Bakanlığı'na devretmiştir İçişleri Bakanlığı. Peki bakanlık ne yaptı? Akıllara ziyan bir yöntemle müsilajı neyle temizlediler? Vidanjörlerle temizlediler. Marmara'nın böyle temizleneceğini düşünüyorlar. Peki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ne yaptı? 19 yıldır nelere göz yumdular? Her türlü atığa, beton, efendime söyleyeyim toprak dolgular, sintine suları, kanalizasyon ve çöp atıklarıyla tabiri caizse neredeyse bir çamaşır leğeni haline getirilmiş Marmara Denizi'nde sözüm ona 21 maddelik acil eylem planı yaptınız. Aklınız neredeydi arkadaşlar bugüne kadar? Yine kıyı alanlarını rant ve alanını açmak için özel çevre koruma bölgesi ilan ettiniz arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Marmara Denizi ve çevresi başta Kanal İstanbul projesi olmak üzere ranta ve talana açılarak yok edilmesine karşı asla izin vermeyeceğiz. Bu buradan böyle biline.
Değerli milletvekilleri, ülkemizde yaşanan deprem, heyelan, su baskınları, kuraklık, yangın gibi afetler şimdi İçişleri Bakanlığı bu konuda önlem alması gerekirken ne yazık ki esamesi okunmamakta. Sayın Bakan bir iki gün afet bölgelerinde boy göstermekte ama AFAD'ın kurumsal yapısı için yeterli değildir arkadaşlar. Yeterli değildir arkadaşlar. Geçtiğimiz Ağustos ayında yaşanan yangınlar, sel afetleri yaşanırken koordinasyondan eksikti AFAD arkadaşlar. 24 kentimizde, 110 ilçemizde, 500'ün üzerinde mahalle ve köyümüz fay zonu üzerinde. Fay yasası için defalarca kanun teklifi verdik Sayın Bakan.
Arkadaşlar, laf atmanıza gerek yok.
Sizin de çalışma yaptırdığınızı biliyoruz. Neden fay yasası gündeme gelmiyor? Yine arkadaşlar defalarca burada gündeme getirdiğimiz halde 200 üzerinde geçen yıl deprem oluştuktan sonra oluşan deprem komisyonunda bu biblo olsun diye mi bu üretim yapıldı arkadaşlar? Bu kitap niye üretildi? Niye hayata geçmiyor? Daha kaç insanın ölmesi gerekiyor? Evet arkadaşlar, MTA, Çevre Şehircilik Bakanlığı ve AFAD eşgüdüm içerisinde çalışmamakta. Defalarca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirdim, yine getiriyorum. Acil Afet Durum Bakanlığı ve İklim Değişikliği Bakanlığı derhal kurulmalıdır. Gün geçmesin ki ölümlü doğal olayların afete dönüştüğü olaylar oluyor arkadaşlar. Bu ülke ve bu insanlar hepimizin bir an önce bu bakanlığın kurulması gerekmektedir. Değerli milletvekilleri, evet bu bütçede heyecan yok, bu bütçede vizyon yok. Toprağı, hayvanı, doğayı, insanı dışlayan bir bütçeyle karşı karşıyayız. EYT'liyi, KYK'lıyı, atama bekleyen milyonlarca öğretmeni, mühendisi, mimarı, şehir plancıyı, sağlıkçıyı duyan yok arkadaşlar. Bu bütçede çiftçi yok, esnaf yok, emekli yok. Bir yurttaş gözyaşları içerisinde şöyle haykırıyor. Fabrika önündeki ekmeği tavuklara götüreceğim diye yalan söyledim, aldım eve getirdim, eşimle beraber yedim. Bu içinizi acıtmıyor mu arkadaşlar? Bu içinizi acıtmıyor.
Tamamlayın sözlerinizi.
20 bin makam aracıyla ortada gezinenler kalkmış bize ekonomik kurtuluş mucizeleri öğretiyorlar. Telekom'u, şeker fabrikalarını, Borsa İstanbul'u, tank palet fabrikasını satarken, BOTAŞ'ı ve TPAO'yu satmaya hazırlanırken sokaklarda sizler milli olduğunuzu ifade ediyorsunuz ama buna karşı duran insanlar gaz yiyordu arkadaşlar. Köprü yapmışsınız, geçen yok. Havaalanı yapmışsınız, inen yok. Araba yapmışsınız, binen yok. Okul yapmışsınız, atama yok. Dış siyasette seveniniz yok, iç siyasette zaten yok. Asgari ücrette ay sonunu gören yok. İşsizlik diz boyu, istihdam yok. Doların önünü alan yok. Türk lirasının artık değeri yok. Sizin de yatacak yeriniz yok. Geliyor gelmekte olan güle güle Erdoğan diyoruz. Poşetle geldiniz arkadaşlar. TÜİK'in yalanlarıyla da gideceksiniz. %19.6 gösterdiniz. Gerçek enflasyon budur arkadaşlar.
Evet, Sayın Şevkin teşekkür ediyorum.